Bir daha kaldır, kaldıramamış.
Ya.
İşte orada gelen iman gücü o mermiyi kaldırmasına yardımcı olmuş ve almış iki sefer o mermiyi e, haznesine, o topun yuvasına koymuş ve ateş etmişler. Ve e, aynı şekilde resim için boş mermiyle e, fotoğraf çektirmiş. Seyit Onbaşı'nın e, mesela hep soldandır e, görüntüleri. Sağ kulağının burası kesiktir.
Allah Allah.
İşte o da e, mermi gelmiştir. O mermiden dolayı burası kesiktir. Kim bilir ne hırs vardı, ne şey vardı. Yalnız bir tane e, onun mezarı da çok kötü durumdaydı. E, geçenlerde dediğim bundan bir üç beş sene evvel bir e, banka, sağ olsunlar, teşekkür ederiz, gitmiş onun mezarını yaptırmış.
Ne güzel.
O e, devletimiz de e, onun üstüne de çok güzel bir anıt yaptırmış. Ve orada bir Seyit Onbaşı mezarı olmuş. İşte e, bu tabii şeyden bahsediyorum ben. E, bu Edremit Körfezi'nde olan e, yerden bahsediyorum. Havran'ın bir köyleri bunlar. Yani şey köyleri. E, Seyit Onbaşı'nın bulunduğu köyler. E, şimdi Çanakkale'nin bu şarkısı okunurken bile benim tüylerim diken diken oluyor.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben e, eğer milliyetçi duygulara sahip kim varsa bununla ilgili orada ecdadı savaşmış kim varsa aynı şekilde inanıyorum ki onun da tüyleri diken diken oluyor.
Tabii Arnavutçası söylense, hangi dilde söylense söylensin yanıyor insan.
Aynen. Aynı şekilde.
Yani.
Valla e, buradan oradaki şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum ve e, şimdikilere de e, böyle bir zaferi kazandık, kazandığımız için, bize bunları verdiği için hepsine de şükrediyorum.
Amin, amin. Eyvallah.
Evet, tabii Çanakkale ile ilgili e, bit, bitmez çok şeyler var, çok anılar var.
Nasıl?
E, her tarafta şimdi şey var ama Çanakkale'yi Çanakkale'yi bizim örnek almamız lazım.
Program var. Doğru.
Milletçe örnek almamız lazım, öyle değil midir?
Elbette öyle. Şimdi ben çok teşekkür ederim. Böyle bir magazin programına, böyle bir giriş yapmaya müsaade ettiğiniz için öncelikle teşekkür ederim. Davetiniz için ayrıca teşekkür ederim. Bu bir cesaret. Yoksa derler hani estağfurullah magazinde ne gereği, ne yeri var bunun denilebilir.
Biz teşekkür ederiz geldiğin için.
<laughs> Ama dediğiniz gibi şimdi Nagasaki, Hiroşima örneğini verdikleri zaman işte Japonlar kalkındı, marka oldular ama işte Türklerin öyle bir örneği yok deyince Japon'un biri utanın diyor. Çanakkale yüz tane Nagasaki, Hiroşima'ya bedeldir diyor. Utanın diyor yani. Şimdi yani o biliyor.
Ya işte o, o Japon bunu biliyor.
Hatta bir söz söylediniz, o da çok güzeldi.
Tebrik ederim.
Hani e, kim olursa olsun dediniz ya, Çanakkale'de bu az önce söylediğimiz türküde, fon müziği olan türküdeki Çanakkale meşhur türkü, hakikaten dünyanın en güzel kahramanlık türkülerinden biridir. Acı türkülerinden biridir. Orada on dördüncü Tabya Hakk'a yürüdü diye bir bölüm vardır. İlk bir saldırı olduğunda tabyanın neredeyse tamamı yok oluyor. Dört kişi kalıyorlar. Bir teğmen günlük tutuyor.
Ve belki ihtimal sabahı göremeyecekler. Oradaki yüzbaşı Ermeni asıllı diyor ki, Teğmen, Teğmen, ne olur not düş oraya, ne olur. Şimdi biz de ölür gideriz. Gavur diye beni atmasınlar kenara. Ben sizinle büyüdüm. Ben bu kahramanların göğsüne yatmayı hak ediyorum. Değil mi diyor. Not alıyorlar bizdendir diye. Hani yazılıyor. Vefat ediyor orada ve Türklerle beraber, Müslümanlarla beraber gömülmüş o kahraman yüzbaşı.
E, yani işte ayırmamak lazım.
Allah razı olsun hepsinden. Nasıl ayıracaksın? Vatan bir tane, nasıl ayıracaksın?
İşte ayıramaz.
Kimin haddine bir de yani. Ayırsan ne olacak? Görmüyor muyuz etrafımızı?
Ya şimdi e, bu kadar konuşmadan sonra yemin ediyorum hani magazin haberleriyle devam edeceğiz ama ya iş hiç işimden <laughs> yemin ederim gelmiyor bundan sonra magazin sunmak, bir şey yapmak, özellikle bugün de.
Eyvallah. <laughs> Geçmek zor. Eyvallah. Yok, haklısınız. Eyvallah.
E, <clears throat> işte magazin bize göre bugün e, Çanakkale'deydi.
Evet.
Başbakan oradaydı, herkes oradaydı.
Ne güzel. Doğru.
Değil mi? Oradaydı yani.
Doğru. Çok şükür.
Asıl e, onu izlemek gerekiyordu.
Yani
O e, giden bizim e, Türk gemilerini, yani o savaş gemilerini izlerken bile çok gurur duydum. Ya ne kadar güzel, onların hepsi gidiyor.
ne güzel.
Bakıyorsun böyle hepsi ip gibi dizilmiş. Harika değil mi? Bakınca ben acayip, benim için çok büyük gurur tablosu bunlar.
Ha.
Bilmiyorum, herkes için de böyle gurur tablosu olması lazım.
Şimdi siz sektörün içindesiniz yıllardan beri artık. Bu işin ustalığına geçtiniz, duayenliğine doğru gidiyorsunuz. Yani bir yirmi sene, yirmi beş sene evvelki durumları televizyonculukta da biliyorsunuz ne sıkıntılar vardı. Özel kanallar hayal edilemezdi ama bugün bakıyorsunuz özel kanallar dahil, sanayi dahil, askeriye dahil kendi gemisini yapan bir ordu var artık çok şükür. Tabii. Kendi tankını yapan bir ordu var çok şükür.
Aynen.
Ya millet bir birliğe doğru gitmeye başladı ufak ufak da olsa. Sıkıntılar var mı? Var. Ama daha yüz yılını doldurmadı. O zaferin doksan sekizinci yılı. iki sene sonra yüz. iki bin yirmi üçte Cumhuriyet'in yüzüncü yılı. Kanaatim o ki belki biz bu sıkıntıları çekiyoruz ama inşallah sizin bizim evlatlarımız biraz daha toparlayacak ama torunlarımız çok güzel günler görecek zannediyorum.
Peki şimdi e, magazinin gerçeklerine <laughs> dönüyorum ben.
Eyvallah. <laughs>
<laughs> Tabii magazinle aran nasıl? Magazin, senin yaptığın da bir magazin aslında değil mi?
Eyvallah. Benimki halkın gündemi. Biliyorsun gidip dolaşıyorum ben yirmi küsur yıldır Türkiye'yi, şehir şehir.
Kıshan değil mi? Ne diyor?
Kıssahan.
Kıssahan değil mi?
Öykü anlatıcı, kıssalar anlatıcı.
Öykü anlatıcı. Senin çok güzel böyle anekdotların da var değil mi?
Küçük küçük, değişik konuya göre.
Küçük küçük konuya göre.
Kim evleniyorsa evlenme, boşanıyorsa boşanma, iş kuruyorsa iş.
Tabii. Şimdi ben zaten e, magazini yapacağım. Burada magazinle ilgili haberleri söyleyeceğim.
Evet.
Sen de onunla ilgili böyle <laughs> olabilirse, yani tabii olursa, denk gelirse, ha, ilk defa alacak, olursa da çok güzel olacak.
O denk gelirse olur tabii. Bakalım. İlk defa olacak. <laughs> Eyvallah.
<laughs> Bundan sonra telefonla bağlanırım ben sana devam bununla ilgili.
Tamam.
Şimdi hemen e, ilk haberimize geçiyorum.
Eyvallah.
Tabii gözlüğü takmadan ilk habere geçemiyorum. Artık <laughs> eskiden görüyordum, şimdi göremiyorum. Ee, Seren Serengil ile Yeliz Yeşilmen e, kızdırmış insanları. Seren Serengil ile Yeş- Yeliz Yeşilmen Twitter'da diyet listesi vermesi doktorları, işte e, diğer insanların hepsini birbirine e, düşürmüş. Şöyle diyorlar, diyorlar ki eğer e, bir diyeti Veriyorsa kişiye özel diyettir bu. Bu diyetin e, seni seni e, yani Yeliz Yeşilmen'i ya da işte Seren Serengil'i ilgilendirir. Başkalarını ilgilendirmez bu diyet. O verdiği diyetten dolayı ya ölümcül bir şey olursa, Allah korusun, değil mi?
Allah korusun. Ki mümkün de.
Olabilir, mümkün de. Ya öyle bir şey olursa bunun vebalinin altında Yeliz Yeşilmen mi ya da Seren Serengil mi kalacak? Kalamaz. Bunun için de Twitter'daki takipçilerin hepsi başlamışlar işte tabii sallamaya, sen nasıl yaptın, nasıl yaptın, e, ne yaptın? Sen pek diyetle aran yok galiba. <laughs> Vallahi ben hep diyet yapıyorum, su içsem yarıyor.
Var ama beceremiyorum. <laughs> Derler.
<laughs> Değil mi? Öyledir bir de. Şimdi tabii e, ha, değil mi?
Bir de kemiğim kalın palavrası var. Geçen çekmişler yüz elli kilolukla elli kiloluğun şeyin iskeletini, e, filmini. İkisinin iskelet de aynı.
Değil mi? <laughs> Fark eden bir şey yok.
Kemik aynı.
<coughs> Ama uzun boylununki biraz farklıdır ya.
Biraz farklıdır yani.
Değil mi ya? Uzun hiç olmazsa yani onda <laughs> değişir. Tabii şimdi Seren Serengil'le e, Yeliz Yeşilmen'inki aşağı yukarı aynıdır.
<laughs> Bilemiyorum.
E, benziyorlar çünkü kilo <laughs> bakımından da benziyorlar. E, o yüzden kendisini onlar gibi hisseden varsa, gören varsa o diyeti kullansın. Tabii bana kalırsa hiç kullanmasın da ama hiç kullanmasa daha güzel, değil mi? Bu diyeti kullanmamaları lazım.
Eyvallah. Bununla ilgili küçük bir fıkra anlatabilirim araya.
Süper.
Hani bu, bu diyet ona buna diye.
<laughs> Tamam.
Adamın biri inşaatın üst katında atlayacağım atlamayacağım, atlayacağım atlamayacağım işte. Kurtaralım onu, nasıl kurtaracağız? Temel diyor verin halatı bana. Alıyor halatı, atıyor adama. Adam bağla beline diyor. Bağlayınca çekiyor aşağı. <laughs> Gitti. Lan diyorlar ne oldu? Kuyudan geçen böyle kurtardık diyor. İşe yarar zannettim diyor.
İşte bu da aynı şekilde değil mi? Yani kurtarırız zannediyorlar ama kurtaramıyorlar.
Eyvallah. Eyvallah.
Şimdi ee, bizim küçük de artık büyüdü, kocaman oldu. Emrah var. Küçük Emrah bir film çekti.
Eyvallah.
Hatta herkese de postasını koydu. Ben yıllardır bu işi yapıyorum kardeşim. Yeni başlamadık dedi. Postayı da koydu. Film de güzel film. Ama tabii her şeyin olduğu gibi bunun da reklama ihtiyacı vardı. O reklamı biraz artık e, nedendir o reklam yapılmadı? Biz şey diye yorumlamıştık geçen sefer. Yani İskoç fıkraları vardır.
Evet.
Ee, ya da İrlanda, İrlandalıdır değil mi?
Cimrilik, İrlanda. Ha.
İrlandalı fıkrası gibi düşündük. Biz de hani İrlandalıların e, yaptığı şey gibi düşündük. Hani söyleyemiyorum ben şimdi.
<laughs>
Ondan dolayı belki izlenme hani şey olmuş olabilir. Onunla ilgili de bir veteremiz var. İzleyelim, sonra devam edelim konuşmaya.
Gidin buralardan.
Anladın mı lan? Hesabını vereceksin!
En son bu akşam saatlerdir böyle. Oğlum.
Teker teker.
Kurşuna dizdi. Gençken kaç yiğit astım saçlarında.
Ben gitmeden geleceğini biliyordum.
Kaçtı mı? Kızım bana sakın numara yapma.
Hemen gitmek zorundayız Özgür. Ben senden ilk ve son kez bir şey isteyeceğim. Umudunuzu asla kesmeyin. Burada kurban sadece Bahar değil.
Kurtaralım baba, ölmesin ya.
Nisa uyan hadi.
Kalkın lan kalkın. Kalk. Siktirin gidin bu evden! Ulan ben senin kalitene tüküreyim, ebriona da sıçayım.
Senin beti bereketi kalmadı içine sıçayım.
Yusuf'ta iffet olduktan sonra Züleyha baştan ayağa afet olsa ne yazar?
Bahar.
Tabii e, özür dileriz. Bir hata yaptık. Kusura bakmayın. E, şey, tabii Emrah e, böyle filmler tamam çok güzel, harika ama e, keşke küfürsüz filmler olsa diyeceğim, mecbur kurtarabilmek için başka çarem yok.
<laughs>
E, şimdi şimdi şunu merak ediyorum. Bu da Cannes'a göndermişler bu filmi.
Hı
Cannes Film Festivali'ne de göndermişler. Film güzel film. Gerçekten güzel film. Ama işte mesela ben pek içindeki hani oyuncuları pek tanıyamadım. Tanıdıklarım var tabii, e, mutlaka var, hepsinden vardı ama tanıyamadım çoğunu. E, şey, keşke biraz daha hani tanınmış birileri olsaydı da, değil mi?
hı.
Daha çok is, isim yapsaydı.
Kast önemli tabii filmlerde.
Kast önemli.
Tabii. Ben daha henüz izlemedim. Ama izledikten sonra Özcan Deniz'in filmini izlemiştim. Onda da bir çaba vardı, emek vardı ama inandırıcılık problemi var bizim genel filmlerde biliyorsunuz. Biraz kahramanla izleyicinin özdeşleşmesiyle gelince iş biraz kopuyor orada.
Değil mi?
Yönetmenler, yapımcılar pek danışmana danışmıyor bizde. Danışmanın adı var. Filmin sonunda adı var. Avukat diye, doktor diye ama danışmıyor.
Sadece o şeyden, değil mi?
Adı var. Ama danışmıyor. Yönetmen her şeyi bilir, yapımcı her şeyi bilir. Böyle bir küstahlık var bizde maalesef.
Anladım.
Evet, e, öteki haberimize geçelim. E, suskunluğunu bozdu diye bir haber var. E, Fahriye Evcen adının Galatasaraylı Hamit Altıntop'la anılmasına ateş püskürdü.
Evet.
Yani e, tabii ben de e, bazı şeyleri bununla ilgili konuşacağım. Özcan Deniz'in eski aşkı Fahriye Evcen adı önceki gün Galatasaray'da Hamit Altıntop'la aşk iddialarına karışmıştı. Dedikoduları yalanlayan güzel oyuncu şunları söyledi. Ben o filmin galasına gittim, ne de ne gittim diyor, ne de Hamit Altıntop'u hayatım boyunca gördüm. Bu haber tam bir komedi olmuş, kocaman bir yalan dedi. Şimdi ya hakikaten diyecek bir şey bulamıyorum, tamam mı? Yani böyle bir haber yapılıp kadın oraya gitmemiş. Ne diyor? Ee, ben o filmin galasına gittim diyor. Tamam, gittim diyor. Fakat orada Hamit Altıntop'u görmedim diyor. Demek birisi görmüş. Ya bunların ikisi de Almancı kardeşim. Tamam mı?
Yakışır.
Bunlar yakışır. Zaten bu da e, Özcan Deniz'den ayrıldı. Acayip güzel iş olur. Olmaz kardeşim. Öyle güzel iş olmaz. Öyle iş olmuyor. Yani o yalan haber oluyor ve işte bu yaptıklarımızın hepsini sen o yalan haberinle nerede yaptıysan e, o yalan haberinle biz de onun altında ezilmeye eziliyoruz ve onları düzeltmeye çalışıyoruz. Neden böyle bir şeyler yapıldı? Yani çok ayıp. O da bir şu anda genç kız. Herhangi bir ilişkisi yok, herhangi bir şey yok. E neden? Olmaz yani. Çok ayıp. Yapılmaz böyle şeyler. Ne diyorsun?
Üstad tam da üstüne denk geldi. Bu filmden bahsediyordum.
Hı hı.
Arkada da o akıyor. Ee, bir arkadaş anlatmıştı. Hacca Umre'ye gidecekler. Bütün gazetecileri de toplamışlar, gidiyorlar. Bir tanesi daha uçakta inmeden yazmaya başlamış. Ne yapıyorsun diyor. Yarınki diyor tavaf, Kabe tavaf haberini geçiyorum diyor. Gitmedin ki daha diyor. Yazdım ben, haber tamam diyor. Yarın diyor dinlenirim diyor. Ne yazdın? Türk hacıları diğerlerine tur bindirdi. Aslında sayı aynı diyor. Herkes aynı, bizimkiler daha... <laughs>
<laughs> Tur bindirdi diyor. <laughs> Ya. <coughs> Peki. Efendim şimdi kısa bir aramız var. Ee, bu aradan sonra tekrar birlikte olacağız.